Nuh Aleyhisselam işte bu e, Aşura şeyini yaptı ya, o Nuh tufanından sonra işte o tufanın hazırlıklarını yaparken Nuh Aleyhisselam değil mi, gemiyi yapıyor. Allah'ımız buyurdu ya, bizim gözetimimizde bir gemi yap. Nuh Aleyhisselam başladı bir gemi yapmaya. Anlatılıyor işte Nuh Aleyhisselam gemiyi yaparken işte kafirler geliyorlar Nuh Aleyhisselam'a. Ne yapıyorsun sen? Gemi yapıyorum. Ne olacak bu? Her taraf sular altında kalacak. Sadece bu gemiye binen inananlar kurtulacak. Gülüyorlar. Nuh Aleyhisselam gemiyi yaptıkça yapıyor. Ama onlar her geldiklerinde alay ediyorlar, dalga geçiyorlar. En son artık başlıyorlar gemiyi pislemeye. Geliyorlar artık kazaya hacetlerini ne yapıyorlar? Geminin içine yapıyorlar. Yapıyorlar, yapıyor. En son gemi leş gibi kirlettiler gemiyi. Gemiyi böyle leş gibi kirlettiler. Nuh Aleyhisselam da üzüldü tabi. Ancak Allah Celle Celaluhu o kavme bir uyuz hastalığı verdi. Kaşın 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 kaşın. Kendilerini parçalıyorlar ama kaşıntı geçmiyor bir türlü. İlacını bulamıyorlar. En son bir gün yine bir tanesi Nuh Aleyhisselam'ın yaptığı gemiye çıkıyor. Kazaya hacetini yapacak. Kazaya hacetini yaparken tabi her tarafı necaset doldurmuşlar. Kazaya hacetini yaparken ayağı bir kayıyor, düşüyor necasetin üstüne. Kolu necaset oluyor. Bakıyor kaşıntı geçmiş. Alıyor oradan biraz da buraya sürüyor. Burada da geçiyor. Buraya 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 derken
Temiz.
gidiyor öbürlerine koşa koşa haber veriyor. İlacı buldum ben diyor. Neymiş bunun ilacı? <laughs> Gemideki necasetler. Geliyorlar, gemiyi pırıl pırıl yapıncaya kadar her taraflarına kendilerini pisletip gemiyi temizliyorlar. Hatta deniliyor ki, yani şimdi gemiler böyle tahta tahta ya, he, şu tahta aralarındakileri bile çubuklarla çıkartıp çıkartıp üstlerine sürdüler.
Allah.
Böyle bir, evet, Allah Celle Celaluhu onları bu şekilde rezil etti.